Beyler bayanlar selamlar. Bu haftaki Call of Duty Warzone rehberinde silahların statlarını genel olarak karşılaştıracağım ve aynı zamanda kendi loadout'umda kullandığım iki tane AR, bir tane SMG ve bir tane Marksman Rifle'ı göstereceğim. Aynı zamanda perk seçimini neye göre, hangi duruma göre seçmeniz gerektiğini de anlatıyor olacağım. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen rehber videosuna başlayalım öyleyse. Silahlara Assault Rifle'dan bakmaya başlayalım. İncelememizi yaparken daha net yorum yapabilmemiz için yan tarafa tüm AR'ların hasar, yürüme hızı, mermi hızı, şarjör miktarı gibi detayları görebileceğiniz bir tablo koyacağım. Kısaca tabloyu nasıl okuyabileceğinizden de bahsedeyim. Her silahın gövde, karın, kol, bacak ve kafa hasarını ilk bölümden görebilirsiniz. İkinci bölümde şarjör miktarını, silahın hızını gösteren RPM'i ve silah seçiliyken yürüme hızınızı gösteren ADS'yi görebilirsiniz. Son bölümde ise 100, 200, 250 cana sahip düşmanı ne kadar sürede öldürebildiğini gösteren değerler var. DPS ise Damage per Second, yani saniye başı hasar olarak açabiliriz. Örnek üzerinden de şöyle açıklayayım size DPS'i. Hasarı çok yüksek bir silahın atış hızı düşükse belli bir sürede yapacağı hasarı düşüreceği için DPS'i aşağı doğru çeker. Bu tablo oyunun resmi değerleri değil tabii ki. Reddit'te bulduğum bir tablo. O yüzden gerçek değerleri birebir yansıtmayabilir. Bunun da uyarısını baştan vereyim. İlk silahımıza geçelim. Kilo 141 ile başlayalım. Hasar miktarı olarak tipik diğer AR'lardan farklı olmadığını görüyoruz. Ortalama 0.199 olan yürüme hızı bu silahta da aynı. Öldürme süresi ise diğerlerine kıyasla daha yavaş kalıyor. FAL ya da FAL. Bu silahı seven var mı gerçekten bilmiyorum. Sözde AR ama PUBG oynadıysanız eğer oradaki SKS'nin 5.56'lı damage'li halini gibi düşünebilirsiniz. Tek tek atıyor, düzgün hasar vermiyor ve kontrolü bana göre zor. O yüzden ben tercih etmiyorum. M4A1. Oyuna yeni başlayanlara ilk önerilen silahlardan birisi. Çünkü hem mesafe, hem kontrol, hem de hasar olarak çok dengeli bir silah. Hatta en yüksek hasara sahip silahlardan birisi de diyebiliriz. Onlara da birazdan değineceğiz zaten. FR556 direkt ölüm makinesi. Ama burst kullanabiliyorsanız. Bilmeyenler için ise burst üçlü mermi atma modudur. Evet, bu silahı otomatik olarak kullanamıyorsunuz. Ama burst modu ile mermilerinizi tutturabilirseniz inanılmaz hasara sahip bir silah. Ben beceremediğim için direkt es geçtim. Ayrıca bu silahın yürüme hızı 0.249 gibi yüksek bir değere sahip olduğu için size mobilite de sunuyor. Oden en yüksek hasara ve yürüme hızına sahip AR. Ama atış hızı gerçekten çok yavaş. Düşmanı ilk siz görüp ateş etmeye başladığınızda silahın hasarı sayesinde çatışmayı kazanma olasılığınız çok yüksek. Fakat eğer mermileri kaçırırsanız ya da düşman size daha önce sıkmaya başladıysa büyük ihtimalle öldünüz demektir. Hasarı yüksek, ağır ve yavaş bir silah Oden. M13. AR'ları incelemeye başladığım ilk silah olan Kilo 141 ile hemen hemen aynı değerlere sahip. Base hasarı, temel hasarı olarak bir tık daha düşük. Fakat temel hasarın düşüklüğünü hızı ile kapatıyor. En hızlı AR'lardan birisi olduğu için yakın mesafede düşmanı eritmek için tercih edebilirsiniz. Scar. Hasarı yüksek, hızı yavaş bir diğer silahımız. İkisinin ortalamasına baktığımızda ise DPS değerleri yerlerde sürünüyor. Bu silahı da es geçebilirsiniz. AK-47 her oyunda olmazsa olmaz silah. Kalashnikov'umuz. DPS olarak en yüksek silahlardan birisi ama kontrolü gerçekten çok zor. Bu silahla dağa taşa değil de istediğiniz hedefe sıkabiliyorsanız zaten oyunda sizin üstünüze yoktur. RAM 7. Activision'ın çakallığının birebir göstergesi bu silah arkadaşlar. Neredeyse oyundaki en iyi AR diyebileceğimiz bir silah bu. Normalde silahın üzerine geldiğinizde silahı açıp kullanabilmeniz için yapmanız gereken görevi gösterir. Gördüğünüz gibi bu silahı açabilmeniz için 25 maçta herhangi bir AR kullanarak 2 headshot yapmamızı söylüyor. İstediğiniz kadar headshot atın ama bu olmayacak. Bu görev tamamlanmayacak. Çünkü oyunun tam sürümünü almadan bu silah açılmıyor. Hani oyun free to play'di? Pay to win olmamış mı biraz sizce de? Neyse, hadi biz diğer silahımızı inceleyelim. AR'lardaki son silahımız ise Grau. Grau M4A1'e kıyasla DPS olarak biraz daha düşük. Fakat silah kontrolü ve mesafe olarak daha iyi bir silah. Ayrıca silahı scope olmadan kullanması da kolay olduğu için eklenti olarak scope yerine farklı bir eklentiyi tercih ederek silahı daha da güçlendirebiliyorsunuz. Şimdi SMG'leri inceleyelim. AUG SMG'ler arasında mesafesi en yüksek olanlardan birisi. Aynı zamanda mesafe ve hasar dengesi olarak da iyi ayarlanmış bir silah. Bu yüzden SMG tercihlerinizden birisi bu olabilir. Ama eğer SMG tercih edeceksiniz, önceliğiniz mobility ve fire rate olmalı. SMG yakın mesafede, AR ise orta ve uzak mesafede daha etkin. O yüzden benim SMG'lerdeki öncelikli hedefim mobility ve atış hızı. P90 diğer SMG'lere göre yakın mesafede etkin olarak kullanılabilir. Şarjör miktarı en yüksek SMG'lerden birisi ve aynı zamanda atış hızı bakımından da yüksek. Çok yakın mesafede kullanılabilir ama Battle Royale modunda her zaman o kadar yakın mesafeye girmek mümkün olmadığı için bana göre çok elverişli bir silah değil. MP5 ise birçok Warzone oyuncusunun öncelikli SMG tercihlerinden birisi. Çünkü hasar, mesafe ve mobility olarak değerleri dengeli olarak dağıtılmış. Oyuna yeni başlıyorsanız SMG olarak bu silahı seçebilirsiniz. Bu silahla başlayabilirsiniz. Uzi seçmeyin, başkasını seçtirmeyin. En kötü SMG'ler arasında. Konuşarak sizin vaktinizi almama bile değmez. Bizon oyundaki en yüksek şarjöre sahip SMG. Hasar olaraksa ortalama değerlerde. Ve geçelim benim favorime MP7. Atış hızı olarak en yüksek ve kontrolü de kolay silahlardan biri. Size ayrıca mobilite de sunduğu için en iyi SMG'lerden birisi. Fakat bir kötü yanı var. O da mesafe. Birazdan loadoutlarımı gösterirken diğer özelliklerden biraz ödün vererek nasıl mesafesini arttırabileceğinizi ve orta mesafede bile MP7'yi kullanabileceğinizi göstereceğim. Son SMG ise Striker. Uzi'den bir tık daha iyi ama yine de uzak durmanız gereken silahlardan bir diğeri. Şimdi de pompalılara bakalım. Eğer multiplayer oynuyorsanız gerçekten tüm pompalılar çok efektif bir kullanıma sahip. Ama Battle Royale modunda haritalar daha büyük olduğu ve çatışmalar daha uzak mesafelerde gerçekleştiği için çok iyi bir seçim olmayacağını söyleyebilirim pompalılar için. Eğer ben yine de pompalı kullanmak istiyorum diyorsanız da yakın mesafede ölümcül olduğundan dolayı R9 ya da 725'i kullanabilirsiniz. Origin ise uzak durmanız gereken pompalılardan birisi. Sadece düşmana gerçekten çok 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 yakın mesafede etkili olan bir silah Warzone'da etkisiz kalıyor maalesef. Şimdi LMG'lere bakalım. LMG'leri kullandıysanız çok verim alamadığınızı görmüşsünüzdür. En azından ben kendi adıma Verim alamadığımı söyleyebilirim. Biraz ağır kaçıyor, yavaş kaçıyor, ağır bir silah. Ama yine de ben LMG'lerin hastasıyım, net birisini seçeceğim diyorsanız tercihiniz PKM olabilir. Aralarındaki en iyisi PKM. Marksman Rifle'a geçelim. Kar98 kesinlikle aralarındaki en iyisi. Hatta benim favori silahım. Yakın ve orta mesafede eğer headshot atarsanız tek çekebiliyorsunuz düşmana. Crossbow oyunun full sürümünü almadığınız için açık değil. Aynı RAM 7'deki gibi. Zaten açık olsa da çok yavaş bir silah olduğu için son seçiminiz olur da emin olun. Carbine ve EBR-14 Kar98 yanında çok kötü kaldıkları için seçmenize bile gerek yok arkadaşlar. Son olarak da sniperlarımıza bakalım. Dragunov konuşmaya bile değmez. Statları çok kötü. Burada bakacağımız iki silah HDR ve AX50. İkisinin de hasarı aynı. AX50 HDR'e kıyasla bir tık daha hızlı. Eğer agresif bir oyun oynuyorsanız AX daha uygun bir seçim olur. Fakat AX'te mermi düşümü daha fazla olduğu için HDR uzun mesafede daha tutarlı bir silah. Mermi düşümü merminin yol kat ettiği mesafe boyunca aşağı doğru düşmesidir. Hani eğim alırken biraz daha yukarı tutuyoruz ya, onun sebebi bu işte. HDR'da mermi düşümü daha az olduğu için uzun mesafelerde kontrolü daha iyi. Ama daha yavaş bir silah. Benim ikisinin de levelini kasmadığımı görüyorsunuzdur. Daha agresif bir oyun oynadığım için Kar98 bana daha uygun geldi. Tamamen sizin oynayışınıza göre hangisini tercih edeceğiniz ise tamamen size kalmış bir durum. Loadout tercihime geçmeden önce perklere de bir bakalım. Onları da hemen özet bir şekilde anlatayım size. Oyunda 3 adet perk seçebiliyoruz. Ve bu perkler loadout aldığımız zaman aktif hale geliyor. İlk perkte Double Time depar atma süresini 2 katına çıkartır ve crouch hızını, yani çömelerek yürüme hızınızı %30 arttırır. EOD patlayıcılardan ve ateşlerden daha az hasar almanızı sağlar. Scavenger ölülerden mermi toplamanızı sağlar. Oyun sonuna doğru mermi sıkıntısı yaşanabildiği için Scavenger gerçekten çok etkili bir perk olabiliyor. Ama bundan daha güzel perkler var ki bir tanesi de sonraki gelen Cold Blooded. Cold Blooded termal optiklerde görünmemenizi sağlıyor. Aynı zamanda Cold Blooded ile dronlara karşı görünebiliyorsunuz fakat düşman sizi işaretleyemiyor. Kill Chain açtığınız kutulardan UAV, Airstrike gibi kill streak bulma şansınızı arttırıyor. Quick Fix, bir oyuncuyu öldürdüğünüzde canınızı anında yenilemeye başlatır. İkinci perk'te ise ilk olarak Restock var. Restock her 50 saniyede bir bombalarınızın yenilenmesini sağlar. Hardline ise Buyshop'ta Killstreak, Field Upgrade, Armor Plate'leri %25 daha ucuza almanızı sağlar. Overkill sayesinde ise Loadout'tan iki tane silah seçebilirsiniz. High Alert, görüş açınız dışında bir düşman size odaklandığında, size baktığında size uyarı verir. Ghost ise düşman UAV, drone ve heartbeat sensörlerine karşı görünmez hale getirir. Point Man takımınızdaki tüm oyuncuların tamamlanan görevlerden daha fazla para kazanmasını sağlar. Ayrıca takımda Point Man'i olan her oyuncu başına %40 arttırır. Yani takımdaki 3 oyuncu da Point Man perk'ünü seçerse alacağınız ödül de %120 artar. Üçüncü perklere geçelim şimdi. İlk olarak Tune Up arkadaşınızı yeniden canlandırma süresini %25 kısaltır. Self Revive'ı da, yani kendini canlandırma süresini de aynı şekilde %25 kısaltır. Amped silah geçişleri arasındaki süreyi kısaltır. Ayrıca roketlerin reload süresini de hızlandırır. Shrapnel, loadout'unuzda Lethal Equipment olarak bomba, C4 veya hangisi varsa ekstradan almanızı sağlar. Ayrıca patlayıcılardan vereceğiniz hasar ile düşmanın can yenilenmesinin gecikmesini de sağlar. Battle Hardened düşmanın kullanacağı flash, stun gibi bombaların sizin üzerinizdeki etkisini azaltır. Ayrıca snapshot bombaları da size işlemez. Spotter ile düşmanın kurduğu ekipman, yerleştirdiği mayın, C4 gibi her şeyi görmenizi ve bunları da takımınıza işaretleyebilmenizi sağlar. Ayrıca Spotter ile bu mayın, C4, Claymore'ları hackleyebilirsiniz. Tracker ise yakın mesafe düşmanın nereye kaçtığını gösterir. Düşman kaçarken arkasına bir ayak izi bırakır. Bunu squad'da değil de solo'da kullanmak daha efektif olabiliyor arkadaşlar. Tüm bilgileri verdiğime göre favori silahlarımda hangi loadout'u kullandığımı geçebilirim. Öncelikli olarak size ezbere şunu şunu takın, o mükemmel olacak demeyeceğim. Benim ayarladığım silah benim oynayışıma uygun olacağı için benim ayarlarımı kullandığınızda bu ne lan böyle diyebilirsiniz. O yüzden size uygun eklentileri kendinize göre nasıl seçeceğinizi anlatacağım. Şimdi M4A1 ile başlayalım. Silahımızın değerlerini biliyoruz. Uzaklık, hasar ve kontrol bakımından dengeli bir silah olduğunu videonun başında anlatmıştım. Peki siz silahı yakın mesafede mi yoksa uzak mesafede mi kullanmak istiyorsunuz? Öncelikle bunu belirlemeniz gerekiyor. Eğer silahı yakın mesafede kullanacaksanız takacağınız eklentiler ile range'i kısarak mobility'yi ve accuracy'yi arttırmanızı, aynı zamanda oyunda ses de çok önemli olduğu için susturucu kullanmanızı öneririm. Yakın mesafe M4A1 için Lightweight Suppressor seçebilirsiniz. Aynı zamanda Movement Speed arttırmaya çalıştığım için de barrel olarak FSS 11.5 Commando'yu seçtim. Bu silahın kontrolünü zorlaştırsa da amacımız uzak mesafe olmayacağı için bizi o kadar etkilemeyecek. Foregrip olarak ise Commando Foregrip seçebilirsiniz. Bu sayede barrel ile kaybettiğiniz kontrolün fazlasını elde ediyoruz ve mobility'den çok az ödün vermiş oluyoruz. Yakın mesafede çatışacağınız için mermi miktarınız da önemli. Ammunition olarak 50 ve 60 arasında tercih yapabiliriz. Fakat unutmayın, 60'lık şarjör seçimi mobility'yi gerçekten çok fazla düşürüyor. Optik seçimi ise size kalmış. Yakın mesafe kullanacağınız için ben silahı optiksiz kullanabilirim diyorsanız optik yerine Tac Laser ekleyebilirsiniz. Bu sayede hem mobilite elde edebilir hem de silahın kontrolünü kolaylaştırabilirsiniz. Fakat şunu da belirteyim, Tac Laser'ın kötü bir özelliği var. Düşman lazeri görebiliyor. Yeriniz belli olabiliyor. Ya yakın mesafe istesem SMG'ler var. Orta ve uzak mesafede iş görsün M4A1 diyorsanız ise muzzle olarak Monolithic Suppressor seçebilirsiniz. Barrel olarak Stock M16 Grenadier mobility'den ödün vererek hem silahın mesafesini yükseltir hem de daha kolay kontrol etmenizi sağlar. Under Barrel olarak ise yine Commando Foregrip seçiyoruz. Genelde zaten tercih edilen foregriplerden bir tanesi Commando Foregrip. Şu anda M4A1'i orta ve uzak mesafeye göre ayarladığımız için hasar yakın mesafeye göre daha az olacak. O yüzden daha fazla mermiye ihtiyaç duyabilirsiniz. Halihazırda mobiliteden de ödün verdiğimiz için 60'lık şarjör seçimini yapabilirsiniz. Optik olarak ise Flip Hybrid seçerek hem uzak hem de yakın mesafede silahınızı kullanabilirsiniz. Şimdi de kontrol ve mesafe olarak M4A1'e kıyasla daha iyi olan Growa'yı inceleyelim. Under Barrel'da Commando Foregrip vazgeçilmezlerdendi zaten, biraz önce söylemiştim. Barrel olarak ise mobiliteden ödün vererek hem mesafe hem kontrolü arttırıyoruz. Muzzle olarak Tactical Suppressor ile mobiliteden biraz daha ödün veriyoruz.
Biliyorum, bu şekilde mobilitemizi iyice düşürmüş olduk ama grip seçiminde XRK Void 2 ile bu kaybı biraz önleyerek silahımızı daha dengeli bir hale getiriyoruz. Silahın Iron Sight, yani skopsuz bir şekilde nişan aldığımızdaki görüşü kolay olduğu için ben optik kullanmıyorum. Mobiliteden daha fazla kayıp vermemek için ise 50x şarjör veriyorum. 60'a kadar yükseltmiyorum. Silahımızı bu şekilde ayarladığımızda artıları mesafe ve kontrol konusunda dengelenmiş bir silah oluyor. Eksileri ise mobilitesi gerçekten düşük bir silah oluyor. SMG'lerden ise MP7 favori silahımın menzilini arttırarak kullanıyorum. Bunu yaparken zaten mobilite çok yüksek olduğundan olabildiğince mobiliteden ödün veriyorum. Barrel olarak FSS Recon ile silah mesafesini yükseltiyorum. Şarjör olarak 60'lığı seçiyorum. Commando Foregrip zaten her silahta vazgeçilmezler arasındaydı. Diğer iki silahta da görmüştünüz bunu. Bu sefer diğer silahlardan farklı olarak ise perk seçiyorum. Perk'te FMJ ile silahın vereceği hasarı arttırıyorum. Optik seçimi yine size kalmış. Eğer optik kullanmadan düşmanları görebilirim derseniz Monolithic Suppressor ile accuracy ve range arttırabilirsiniz. Silah bu şekilde yakın mesafede düşmanı eritiyor. Orta mesafede kontrolü ve hasarı daha düşük olduğundan düşmanı vurması, düşürmesi daha zor oluyor. Ama 60'lık şarjör koyduğumuz için yine de rahat bir şekilde düşmanı düşürebiliyorsunuz. MP7 bu eklentilerle daha uzak mesafede kullanışsız oluyor ama bilginiz olsun. Son olarak Kar 98'e bakalım. Dediğim gibi ben çatıda bekleyeyim, sniper'la adamı keseyim, o şekilde düşmanı vurayım gibi bir oynayış tarzına sahip olmadığım için daha agresif bir yapıya uygun olan Kar 98'i tercih ediyorum. Barrel'da mobiliteden çok ödün vermeden kontrolü kolaylaştırıp mesafeyi arttıran 25.1'i seçiyorum. Bu silahı orta ve yakın mesafe için ayarlıyorum. O yüzden 27.6 ile daha çok mesafe almama gerek yok. Stock olarak ST Volt Precision Comp ile accuracy'yi ve kontrolü arttırıyorum. İsterseniz under barrel olarak bipod kullanabilirsiniz ama orta mesafede vurmak zor olmayacağı için o kadar kontrole ihtiyacım yok. Onun yerine perk'ten Sleight of Hand ile reload süresini kısaltıp daha seri ve çok atış yapabiliriz. Muzzle olarak ise Tactical Suppressor kullanıyorum. Marksman Rifle'da en önemli eklenti olan Scope'da ise Solo Zero NVG gece görüşünü tercih ediyorum. 3.25 orta mesafe için yeterli oluyor ve gece görüşü ile düşmanı rahat görebiliyor ve kolaylıkla headshot atabiliyorsunuz. Fakat unutmayın, düşman Cold Blood perk'ünü kullanıyorsa gece görüşü işe yaramayacağı için düşmanı görmeniz zorlaşabilir. O yüzden ben normal scope istiyorum, hem 3.25'lik bana yetmez de derseniz Variable Zoom Scope ile 3.25 ila 8x arasında görüş sağlayabilirsiniz. Son olarak ise perk seçimimden bahsedeyim. Cold Blooded ve Kill Chain öncelikli tercihlerimden. İkinci perk ise Overkill. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şu var arkadaşlar. Overkill'i sadece silahlarımı alabilmek için kullanıyorum. Eğer ikinci bir loadout çağırma ya da bulma şansım olursa Ghost'u alıyorum. Eğer bunun nasıl yapılacağını bilmiyorsanız daha önceden paylaştığım oyun kazanma rehberinin linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Son perk olarak ise genelde Amped seçiyorum. Yakın ve orta mesafe odaklı oynadığım için ilk vuruşu Kar 98 ile yapıyorum. Şayet adamı düşüremezsem birinci silahımı hızlı bir şekilde bitirmek için silah değiştirme hızına ihtiyacım oluyor. Birlikte oynadığım takıma göre de son perk'te aynı zamanda Spotter kullanabiliyorum. Çok fazla bina bastığımız için düşmanın yerleştireceği şeyler bizim için sıkıntı olabiliyor. Spotter ile düşmanın kullandığı ve yerleştirdiği tüm ekipmanları görebiliyorum, hackleyebiliyorum.
Bir rehber videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar.
I just can't let you go.
Umarım bu bilgiler bir şekilde işinize yarar. Daha fazla adam öldürebilirsiniz bu sayede.
Lord knows that I've tried to.
Eğer videomu da sevdiyseniz beğenerek bana yardımcı olabilir ve aynı zamanda önümüzdeki haftalarda üreteceğim paraşütle atlama rehberi ve her silahın detaylı inceleme videosunda kaçırmak istemiyorsanız hemen aşağıda bulunan abone ola tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz.
You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
Geldiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking.